Mücadelesi az sonra başlıyor. Ben ve değerli yorumcumuz Ali Kerim Öner dilimizin döndüğünce, sesimizin yettiğince sizlere maçın sunumunda ve anlatımında yardımcı olacağız. Yerlerimizi aldık, evet. Sevgili seyirciler, Milan Napoli karşısında şans arıyor. Montolivo. Maçın ilk önemli pozisyonu, etkili geldiler fakat sonuç çıkmadı.
Uzak mesafelerden çok sert ve etkili vurabilen bir isim. Yine güzel vurdu aslında ancak isabet ettiremedi bu kez. Bu pozisyonlar maçın heyecanlı olacağının sinyalini veriyor.
Şimdi Montolivo. Faulü verdi hakem. Topla ilgisi olmadığı görüşünde hareketin. Serbest vuruşu kullanacak Milan. Bir orta. Müthiş bir pas attı araya. Tam zamanında müdahale. Oyuna genişlik kazandırdı. Boş alana şık bir pas. Güzel düşündü. Sonuç çıkmadı. Ceza sahasını ortaladı. Son anda bir müdahale geldi ve ataktan sonuç çıkmıyor. Uzaktan bir vuruş. Yakın mesafeden dışarıda. Derin bir nefes aldı kaleci.
Hemen vurmayıp bir adım daha içeri girip vursaydı daha net pozisyon olabilirdi.
Balotelli destek bekledi. Bayrak kalkmadı, offside yok. Şöyle bir baktı kaleye. Kaleye bir vuruş. Kaleci başarılı, gole müsaade etmiyor. Şimdi ortaladı. De Jong bir yumruk ve uzaklaştırdı topu. Enfes şut, enfes kurtarış.
Gole çok yaklaştı gerçekten ama şans yanında değil.
Şutu dışarıda, bulmuyor kaleyi. Golle burun buruna geldi ama yakın mesafeden kaçtı gol.
Bence çok güzel bir vuruş yaptı o mesafeden. Olmadı ama olabilirdi.
Uzun toplarla boşluk arıyorlar. İlk yarım saatlik bölüm tamamlandı maçta. Şut pozisyonunda. Şutu olmadı.
Vallahi çok hızlı geldiler. Müthiş bir kontratak yakaladılar ama bu fırsatı gole çeviremediler.
Şimdi Hamşik. İleri oynadı. Şimdi Hamşik. Müdahale topa değil, sert hareket, serbest vuruş kartla gelebilir.
Ortası içeriye doğru. Balotelli. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Tehlike devam ediyor. Şut pozisyonu. Xavi. Organize geliyorlar ancak son vuruş gol getirmedi.
Çok zaman harcadı. Daha hızlı olması lazımdı.
De Jong yumrukladı topu kaleci son anda ve tehlikeyi uzaklaştırdı. Güzel vurdu, gol olmadı. Şans da lazım tabii.
Gerçekten çok yakınından kaçtı gol. Şutu attığında içinden tamam gol olur bu demiştir ama biraz daha şans lazım tabii.
İlerleyemedi. Faul. Orta. Vurabilir. Tehlike büyüyor. Attı şutu. Son düdük çaldı. İlk yarıda kırk beş dakikalık ilk devre sona erdi. İlk yarı golsüz tamamlandı değerli izleyiciler. İkinci yarıda bakalım gol ya da goller görebilecek miyiz? Milan Napoli karşısında şans arıyor. Şimdi Cristian Zapata savunmanın arasına pas düşündü. Şut pozisyonu şimdi. Gol şansı ve gol! En sonunda attı golü. Öyle bir noktaya gitti ki top, kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. İlk golün ardından santra vuruşu ile mücadele devam ediyor. Skor bir sıfır. Pandev. Bojan Krkić topla ilerliyor. Gol pozisyonunda. Abate baktı kaleye. Korner kazandılar. Kale önünde uzun oyuncular var. Ortası ceza sahasına. Gelişine voley. Savunma ter döküyor. Bir korner daha. Xavi topla buluştu. Topla buluşan Abate.
Topla ilerliyor. Boyan. Araya bir pas tehlike yaratır. Attı şutu. Vuruş dışarıda. Campagnaro. Şimdi Hamşik. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Xavi. Attı şutu. Vuruşu isabet etmiyor kaleye. Yandan dışarı gitti top. Pandev. Etkili bir pas. Klas vuruş. Beraberlik golüne çok yaklaştılar. Kokladılar golü ama tatmak nasip olmadı.
Beraberlik golünü çok istiyorlar. Bu güzel ama şut için bu kadar acele etmesine gerek yoktu.
Pası El Şaravi'ye. Şut pozisyonu. Korner hemen gitti koydu topu çeyrek daireye. Son bir şans belki de. Şimdi ortaladı. Kötü ama mantıklı bir vuruş. Uzaklaştırıldı top. Çekti topu kaleye baktı. Şut pozisyonu. Şut ve gol! Çok kritik bir zamanda çok önemli bir gol kaydetti. Savunmanın bir anlık dalgınlık ve son düdük, karşılaşmanın hakemi mücadeleyi bitiren düdüğü çaldı. doksan dakikalık futbol heyecanı tamamlanıyor. Son sekiz takımın mücadelesi, çeyrek final mücadelesi az sonra başlıyor. Yanımda her zaman olduğu gibi sevgili Ali Kerim Öner yer alıyor. Evet, şimdi yerini aldı. Evet, ben Hasan Mustan, karşılaşmayı birlikte anlatacağız. Evet, Napoli Milan mücadelesindeyiz. Topla buluşan Behrami. İçeri baktı. Kaybetti topu. Rastgele vurdu ama teknik direktör vücut diliyle en güzelini yaptın der gibi bazı hareketler yaptı orada. Sonuçta hata uzaklaştırdılar.
Pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı. Pas için boşluk arıyor. Çok kritik bir müdahale. Savunma başarılı pozisyonda. Xavi! Ataktan sonuç gelmedi. Şut pozisyonu. Montolivo. Klas hareketlerle kale önüne kadar geldi. Muntari. Şut ve gol! Buram buram kalite kokan bir gol. Skor bir sıfır. Santra vuruşu ile maç yeniden başlıyor. Skor bir sıfır. İlk yarıda otuz dakika geride kaldı. Cavani. Topla ilerliyor. Balotelli. Uzaklardan bir vuruş geldi ancak isabet yok.
Uzak mesafelerden çok sert ve etkili vurabilen bir isim. Yine güzel vurdu aslında ancak isabet ettiremedi bu kez.
Bojan Krkić ve Behrami. Cavani. Dzemaili pas istemişti, şimdi aldı. Şimdi Cavani. Orta yapma düşüncesi. Riske girmedi, korner attı topu. Ceza sahasını ortaladı. Ve Balotelli. Aradan bir pas düşüncesi. Kaleyi düşünebilir. Bojan. Attı şutu ve gol! Önde olmanın avantajını iyi değerlendirdiler. Skorun üstüne yatmadılar ve şimdi fark iki oldu. Nokta atışı bir vuruş yaptı. Tam istediği yere gömdü adeta topu. Harika bir gol. Mücadele devam ediyor.
De Jong. De Jong. Hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı. Evet, iki sıfır ilk yarı skoru. İkinci kırk beş dakikada iki takım da bakalım neler yapacak? Nasıl bir futbol olacak sahada? Tüm bu soruların yanıtları Türkçe Spiker nokta com'un sunduğu mücadelede cevap bulacak. Napoli Milan mücadelesindeyiz. Söktü aldı topu. Pası aldı. De Jong son anda dokundu, kaleci gole izin vermedi. Kademe iyi kapandı ve topa zamanında müdahale geldi. Rahat aldı kaleci. Şut biraz daha köşeye gitse belki gol olabilirdi. Dzemaili. Şimdi Hamşik. Şimdi Cavani. Evet sevgili seyirciler, maçta altmışıncı dakika oynanıyor. Kanattan müthiş bir atak başlattı. Xavi. Müthiş bir karambol. Attı ve gol! Gol yağmuru devam ediyor. Bu gol farkı üç yaptı. Rakipleri karşısında ezici bir üstünlükleri var. Tek kale maç oluyor desek yanlış olmaz sanırım. Kalecinin çabaları yetmedi. Topun ağlara gitmesini önleyemedi. Çok iyi girdi içeriye. Pası El Şaravi'ye. Muntari. Şut. Bir daha. Vurdu, gol oldu, gol! Savunmanın açıklarını çok iyi değerlendirdiler. Rakip cılız ataklarla gelmeye çalışsa da henüz kalecinin şortunun rengini bile göremediler. Yemede yanında yat gol oldu bu. Önünde şapka çıkartılacak bir gol varsa o da budur. Evet, yetmiş beş dakikalık bölümü geride bıraktık. De Jong. Baktı kaleye. Vuruş file bekçisine takıldı. Nefis kurtarış.
Çok hızlı çıktılar ve güzel bir kontra atak başlattılar ama sonuç çıkmadı yani.
Şimdi ortaladı. Pasın yolunu kesti ve aldı topu. Cavani. Evet, son son beş dakika artık, uzatma olur mu? Az sonra dördüncü hakem oynanmamış süreyi gösteren tabelayı kaldıracak. Artık son anlar mücadelede yarı final heyecanı tüm stadı sarmış durumda. Herkes son düdüğü bekliyor. Muntari attığı golden sonra gerçekten büyük bir sevinç yaşadı. Forvet hattına doğru uzattı pası. Şut pozisyonunda harika bir pas, kaleye bakıyor. Ben Hasan Mustan, yorumcu koltuğunda da değerli meslektaşım Ali Kerim Öner. Birlikte günler öncesinde geldik İtalya'ya değerli izleyiciler. Evet, San Siro'dayız. Olağanüstü bir atmosfer var burada.
Merhaba Hasan.
Evet.
Ekranları başındaki seyircilerimize de merhabalar.
Kaleyi düşündü. Kaleci başarılı, gole müsaade etmiyor.
O bölgelerden vurmayı sever ama bu kez olmadı.
Evet, şans da lazım tabii. De Jong. Şut dışarıda.
Çok hızlı çıktılar ve güzel bir kontra atak başlattılar ama sonuç çıkmadı yani.
Laçen. Xavi. Cesar. Montolivo topla ilerliyor. Xavi topla buluştu. Aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu. Laken. Pası Robinho'ya doğru. Rahat aldı kaleci. Şut biraz daha köşeye gitse belki gol olabilirdi.
Sıkı markaja rağmen yine de iyi sıyrıldı, iyi vurdu.
Ara pası. Ve köşe vuruşu. Şimdi ortaladı. Bir voley. İstediği gibi vuramadı topa.
Çok müsait pozisyonda çok kötü vurdu. Şu pozisyon nasıl gol olmaz akıl almıyor.
Güzel paslaşmalar izliyoruz. Xavi Hernandez topla ilerliyor. İlk yarıda otuz dakika geride kaldı.
Şimdi Laken. Robinho.
Müthiş pas.
Uzaklaştırıldı. Montolivo. Şimdi Xavi. Xavi! Şutun gittiği yerde kaleci var ve gole izin vermiyor file bekçisi.
Çok uzaktan çok sert vurdu ama kaleciyi zorlayacak kadar kaliteli değildi vuruşu.
Çizgi dışında top, taç. Andreolli pasın geçmesine izin vermedi. Orta mı yapacak? Hayır, şut! Seymour. De Jong ve gol! Harika bir şut ve müthiş bir gol! Şutu ağlarla buluştu ve müthiş bir gole imza attı. Milan bir sıfır öne geçiyor bu golle birlikte. Savunmanın hatasını affetmedi. İlk golün ardından santra vuruşu ile mücadele devam ediyor. Skor bir sıfır. Jokic. Düdükle birlikte ilk kırk beş dakikayı bitiriyoruz. İlk yarı skoru bir sıfır.
Türkçe Spiker nokta com iki takıma da başarılar diler.
İleri oynadı. De Jong. Anelka. Yardımcı hakemin bayrağı havadaydı. Şimdi gördü ve offside'dan doğan en direkt serbest vuruş kullanılacak. Rakibin pozisyonunu bozmak istedi ancak ayarı kaçırdı biraz ve faul. Ortası ceza sahasına. Şimdi El Şaravi. Kaleye baktı. Durdu oyun. Tüm gözler hakemde. Penaltı beklentisi var. Penaltı kararı çıkmıyor hakemden. Ceza sahası çizgisi üzerinden serbest vuruş kullanılacak. Oradan çok iyi vuruşlar çıkartabiliyor. Çok yakından kaçtı. Enfes bir vuruş yaptı. Az farkla kaçtı gol.
Gerçekten çok yakınından kaçtı gol. Şutu attığında içinden tamam gol olur bu demiştir ama biraz daha şans lazım tabii.
Flamini. Offside yok. Tehlikeli geldiler.
Kademe iyi kapandı ve topa zamanında müdahale geldi. De Jong. De Jong bir yumruk ve uzaklaştırdı topu. Laçen topun geçmesine izin vermiyor. Araya bir pas tehlike yaratır. Gol pozisyonu. Enfes şut, enfes kurtarış. Orta. Karambolde attı şutu. Atamadı golü, inanılır gibi değil. yetmiş beş dakikalık zaman geride kaldı değerli izleyiciler. Mücadelede son bölümlere gidildi. Xavi. Enfes şut, enfes kurtarış.
Gole çok yaklaştı gerçekten ama şans yanında değil.
Şimdi El Şaravi. Enfes bir dribling yaptı. İçeri şöyle bir baktı. Kaleye bakıyor. Son bir hamleyle kurtardı şutu kaleci. Gole izin vermiyor. Devleşti kalesinde adeta. Ceza sahasını ortaladı. De Jong. Kaleci şutu kurtardı. Kaleciden güzel bir hamle ve şık kurtarış. Ortası içeriye doğru. De Jong. Kötü ama mantıklı bir vuruş. Uzaklaştırıldı top. De Jong. Şık paslaşmalarla geldiler ancak final mutlu bitmedi. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Etkili bir pas. Çok hızlı çıkıyorlar. Orta alanı çabuk geçtiler. Gol! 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 Çok kritik bir zamanda çok önemli bir gol kaydetti. Az önce girmişti oyuna. Ayağının tozuyla gitti, golü attı. Teknik direktör tabii bir kat daha mutlu. Oyunu çok iyi okudu çünkü.
Az önce girdi oyuna ve gitti golünü attı.